Merhaba millet, ben Eray. Ee, bugün sizlerle e, Psikopat Senaryolar adlı bir oyun oynayacağız. Bu oyun, bu oyunu ben çok küçükken oynamıştım. Ee, dedim aklıma geldi, neden şey yapmıyorum. Ee, gördüğünüz gibi oyun da şimdi açıldı. Oyunun beş serisi var. Yani, yani, yani dört veya beş. O yüzden <clears throat> e, beş, dört, beş oyunun tüm serisini çekeceğim ben arkadaşlar. Neyse, fazla konuşmadan hemen başladım. on sekiz yaşından büyüğüm, e, devam et. Büyük değilim ama ee, devam edeyim. Ne diyor? İçecek bir şeyler almak için markete gitmektesin. Yolun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta ve cins cins sana bakmakta. Evet, manyak manyak şey söylüyor. Bakalım ne yapmamız lazım? Ona biraz para ver. Şişeyi kafasına fırlat. Kanka ol, görmezden gel, uğraştığına değmez. Ee, fakirdir ya, para verelim ya. Para, biz zengine benziyoruz. Fakir. Dilenci pislik, sana para vereyim. Hadi al bakalım. Heh, önemli değil canım benim. Adamın parmağı yok. <laughs> Öyle gerçekten. Marketten geri döndüm. Park ettiğin arabanın yanında hippi görünüşlü iki adam duruyor. Ee, ve hiç dost canlısı gözükmüyorlar. Bakalım, biz de bayağı bir zenginmişiz. Hey brother dedi lan. Hey adamım. Hoş müzik ama ben yine de arabesk dinlemeyi tercih ederim. Bu arkadaşlar ben bunu önce oyuncu oldum ama üç dört yıl önce oynadığım için unuttum diyebilirim bayağı. O yüzden ben ne olacağını bilmiyorum. Neyse. Bir ana evvel bir an evvel uzaklaşıp belaya bulaşmayalım. Onları bay üç yüz elli yedi o ne lan? Neyse, kimse bana lagaluga yapamaz. Şu C ve D'yi çok beğendim ama şu üç yüz elli yedi bana değişik geldi. Bir onu denemek istiyorum. O yüzden üç yüz... Vay! Desert Eagle. Geberin lan pislikler. Sen kime lagaluga yapıyorsun? Ölmemiş lan lan bu. Gitmesine izin var, artık dersini aldı. Harca onu, iyice öğrendiğine emin ol. Harcayacağım lan seni. Bana laf atan sendin pislik. Geber. Ağzına sıçayım. Tövbe tövbe, bak videoda bana küfür ettiriyorsunuz. Pepsi lahmacuncu. <laughs> Oyunun yazıları Türkçe, konuşmaları İngilizce. Neyse. Yol üzerindeki lahmacuncuya uğrayıp lahmacun alacaksın ama o da ne pencere kenarında geçen sana yamuk yapan adam oturuyor. Ona dersini verme, vermelisin demiş. Polis mi bu? Bu ne lan? Silah mı alacağız? Ne oldu lan? Ya bu oyundaki tüm herkes değişik ya. Adamımızla günü göstermek için istediğin bir silah seç. Oo. Bıçak kötü. Sniper galiba. Aynen, dürbünlü tüfek. Adam camda oturursa sniperle vuralım hacı. En iyisi.
Evet. Vur alnın çatından. Açık tabut, kapalı tabut. Kapalı tabut nasıl bir şey lan? Çok şey değişti. Ha, ikili mi vurdu? Güzelmiş. Evdesin, uzun süredir kirayı ödemiyorsun ve bu, bu gıcık adam her seferinde sorup duruyor. Görünmeden geçemeyeceksin. Anlaşılan ve şu an yine paran yok. Kafasını duvara sürtüp kafasını çıkartmasın lazım ama şimdi ses çıkartma. Param yok lan pislik. Ses çıkartma dedi adama, ne yaptık? Ne güçlüyüz anısında. Hı, evet, evimize geldik. Bir süre sonra. Evet, uyuyoruz. Tabii üç ceset var. on dakikada üç kişi öldürdük. Evet. Evet arkadaşlar, e, video donduracağım. Birazdan geldim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ne demiş? Arayan Metin ne zaman işi düşse hepsi, hepsini arar zaten. Kesin yine başı belada. Ne istiyor öğrenmek için kahvehaneye gitmelisin. Biz birisi aramıştı en son. Bakalım ne istiyorsun genç? Efendim canım benim.
Okay, here it is.
Aa, karşım Mehtap mı?
Find out where she is.
Aydar. <laughs> Allah'ım ya. Nasıl isimler takmışlar.
Maybe five grand.
Ne diyorsun kardeşim, ben seni anlamıyorum.
If she dies, don't bother coming back.
Tamam tamam. Ne yapacağız? Mehtap'ı mı öldüreceğiz? Ajdar. Şah Tamar. Aa, bu Ajdar lan. Bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu biliyor. Ana. Mehtap mı kaçırılmış? Vay anasını satayım. Ondan bu bilgiyi ne şekilde olursa olsun anlamalısın. Yalnız çok sert davranma ve onu öldür, öldüreyim deme. Tamam, biz <laughs> yavaştan hallederiz canım benim. Söyle lan, Mehtap nerede? Beni yorma ve kadın nerede söyle hemen, yüzüne bir Osmanlı tokadı yapıştır. Yani ilk tatlıyla tatlı, ilk ben tatlı dille konuşalım diye. Bence tat, ilk böyle tatlı dille konuşalım. Evet. Ne diyorsun lan? Bir daha bir tatlı dille konuşalım. Yani yürü git. At bir tokat, yavaş lan. Konuş, yerini söyle bana.
Why don't you give up?
Yumruk yüz.
You live like a
Ne diyorsun lan? Al sana yumruk.
Okay, okay, I tell you.
Ha, okey okey I can. Adam alt tarafı yumruk manyağı yaptık. Korkak pislik seni. Sorgulama başarılı, bu kadar yeterli, gidelim. İcabına bak, çak bir yumruk, onu biraz serinlet. Şimdi bu gider herkese söyler, adamları vardır, o yüzden icabına bakalım. Kusura bakma kardeşim. Arkam vardır belki, o yüzden. Adamın verdiği adres burası, Mehtap içeride bir yerde olmalı demiş. Doğruca içeri dal ve önüne çıkanı devir. Dürbünlü tüfeği al, bir ağaca çık. Şimdi adam, kaç adam, kaç tane adam var içeride bilmiyoruz. Dalarsak içeri ölüm riskimiz var. Ama sniper'ımız var. Ben B şıkkı daha güzel diye düşünüyorum. O yüzden ben B'yi seçtim. Arabayla gelmişiz, haberimiz yok. <clears throat> Evet. Sniper'ımız hazır gençler. Oha, üç beş tane şarjörümüz var. Çüş anasını satayım. Vay A Q. Oyun çok gerçekçi yalnız. <clears throat> Evet. Ee, geri kalan şarjörler nerede lan? <laughs> Şaka gibi. Hadi genç, vur bir tanesi. Aa, babama benziyor lan şu kel. <laughs> Ya da müdür. Ne oldu, adam öldü mü? Kereta. Vur lan onu da. Ben kesin sniper'cıyım. Susturuculu sniper var bu arada. Dikkatinizi çekerim. Boynunu çıtırdat, bıçakla çiz, kafasını vur M dört A birle. Şimdi M dört A birle neden şimdi bitireyim? Elimizde bıçak var. O yüzden D'yi at. Kafasını vur derken elimizde bıçak var. Niye kafasına vurayım? Boynunu çıtırdatmayayım. Yani elimizde bıçak olduğu için bıçakla çizeyim yani. Daha mantıklı çünkü. Kardeşim. Evet. Bu adam ölmemiş mi lan az önce? <laughs> Kaç tane var onda? Ben de bu oyun kısa biter diye sanıyordum arkadaşlar. sekiz dakika oldu video. Vay anasını satayım. Evet. Of, Desert Eagle'ımız ve sniper müthiş. Üzerine doğru saldır. Bu tarafa bakmadan gitmesini umalım. Ee, ne yapalım hacı? Gitmeden görür mü ki? Şimdi yandan gidiyor ama benim olduğum tarafa dikkat ederse görünme şansı var. Üzerine doğru saldırsak ölmeyiz herhalde. Adam da bayağı bir kalıplı görünüyor ya. Bir bakalım aşık ne olacak. Oha lan. <laughs> Adam kalıplı göründü gibi bir bok olmadı. Söyle lan yerini pislik. Solda uçur, Mehtap'ın nerede olduğunu sor. Şimdi öldürürsek Mehtap'ın nerede olduğunu hiç öğrenemeyiz. O yüzden ilk bir sorayım. Oha, hemen söyledi.
M dört A birle de alayım. Tabancayla ölme şansım var. Lan mehtabı verin lan. Ses de yok bu arada. Oha. Pislikler sizi. Hadi gel mehtap. Mehtap bunu çok üşümüş benziyor. Her an önce oradan çıkıp uzaklaşmalısın falan filan. Bu bizim arabamız değil. Bizim arabamız nerede? Oh, araba da çaldık. Vay anasını satayım. Mehtap burada bir süre güvende. Fakat senin gidip arabanın anahtarını bulman gerekiyor. Bu modeli kolayca kısa devre yaparak çalıştıramazsın demiş. Şimdi içeri bir daha girdik. Anahtar. Arabanın anahtarını bulacağız. Bu ne lan? Şu anda ben yönetmiyorum arkadaşlar. Asiktir lan. Lan bizi Adana. Bizi buldular. Bizi buldular. <laughs> Vay anasını satayım. Biraz sesini de kısayım. Aa, bunlar bizim kesin peşimize düşecek ha. Aynen aynen, az önceki adam bu. Hepsi de birbirine benziyor. Uçmamız lazım. Yanımızdan polis geçti lan.